Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Estetik
Estetik cerrah, operatör doktor Medine Kantürk.
yağ transferleri.
Ve Bursa'dan yine geldi, biliyor musunuz?
Bursa'dan mı geldiniz?
Evet, Bursa'dan.
İstanbul'dan da değil.
Yağ transferlerini o soracak ama ben bir şey merak ediyorum.
Tabii ki.
Korkuyorlar mı ilk geldiklerinde? Yağ alıp buradan nasıl tepkiyle karşılaşıyorsun?
Mutlaka tabii ki korkuyorlar. Tabii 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 ki korkuyorlar. Yani istiyorlar.
Evet.
Herkes aslında pozitif bir değişime uğramak istiyor. Herkes kendi halini en iyisini yaşamak istiyor ama tabii korkular olacak.
Evet. Normal.
Estetik operasyonlar zaten biraz cesaret ister.
Hı hı.
Sonuçta onlar hepsi bir ameliyat. Yani genel olarak bir ameliyat korkusu insanlarda oluyor.
Evet. Evet.
Evet. Yani biz anlatıyoruz süreci, yani olabilecek her şeyi. Yani korkuları yeniyorlar, oluyorlar.
Tamam.
İnşallah çok da mutlu oluyorlar bu sürecin bitiminde.
Hocam değişik konuşuyor. Nerelisiniz hocam? Farklı bir konuşma tarzınız var.
Kolyenizi isterseniz içine alın. Mikrofona çarpıyormuş.
Mikrofona çarpıyormuş.
Aha, çok pardon.
Tık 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 oluyormuş.
Evet, tamam.
Önemli değil. Problem yok. Seyhan sor.
Evet, nerelisiniz çok merak. Bence izleyenler de şu an farklı bulacak konuşmanızı.
Evet. Ben Moskova'da, Rusya'da büyüdüm.
Hı hı.
Tıbbi eğitimi orada aldım. Biz orada yaşadık. Bir süre Yunanistan'da yaşadık. O yüzden Şive'de işte böyle bir değişiklik hissedebilirsiniz.
Değişiklik oluyor.
Evet, ama benim köküm Azerbaycan Kafkas bölgesi. Öyle yani.
Öyle.
Yo, gayet de sevimli konuşuyorsunuz.
Çok anlaşılır, evet.
Ben yani net de anlaşıyoruz yani.
Teşekkür ederim.
Hiçbir sıkıntı yok.
Ne güzel, harika.
Kaç yıldır bu sektörün içindesin? Yani bu işi yapıyorsun?
Yani ben 2002'den beri bu iş yapıyorum.
2002'den beri.
2002'de ben zaten asistanlığımı kazandım.
Bravo.
2009'da uzmanlığımızı aldık. Ondan sonra işte bu yola devam ediyoruz işte bakalım.
Maşallah.
Şimdi ben burada bir hesap yaptım tabii. Kaç yaşındasınız? Bunu sormak...
41 yaşındayım ben.
Ay, hiç göstermiyorsunuz hocam. Şimdi bunun bir sırrı var mı?
Var bir şeyler.
Ya uygulama mı var yüzünüzde?
<laughs> Mutlaka var bir şeyler yani. Zaten belli bir yaştan sonra hiçbir şey yapılmadan da durulmaz, olmaz.
Gerçekten merak ettim.
Özellikle de bizim sektörümüzde çalışıyorsak eğer, iyi görünmek istiyorsak eğer mutlaka ufak tefek dokunuşlar oluyor.
Yani herkese estetik yapıyoruz da biz de kendimizi yapacağız tabii
Neler var?
Tabii ki.
yani, değil mi?
Tabii mutlaka.
Oo maşallah. Belli zaten yani neler var?
Tabii. Belli mi? <laughs> Kötü oldu işte.
Neler var?
Neler var, evet, merak ettik.
Hayır, neler var?
Yani ufak tefek şeyler var işte. Periyodik olarak botoks zaten yaptırmak mecburuz, yaptırıyoruz. İşte ufak tefek dolgular var.
Evet.
Burun.
Evet.
Evet.
Bu kadar. <laughs>
Burun.
Ne güzel. O var. Ama çok güzel olmuş.
Evet.
Yaşınızı asla tahmin etmezdim. Sadece işte okuduğunuz dönemleri söyleyince bir merak edip sordum. Yoksa sormazdım gerçekten.
Evet.
Çok iyi gözüküyorsunuz.
Ya hepimizin zaten kendimize yani dikkat etmemiz lazım. Dikkat edersek zaten hepimiz genç dururuz. Yani ben buna inanıyorum.
Değil mi? Korumamız lazım aslında gençliğimizi.
Mutlaka, mutlaka.
Peki hocam, ben artık konuya giriyorum Erhan.
Evet tabii ki.
Bölgesel şekillendirme yağ transferiyle mi mümkün? Nasıl yapılıyor bölgesel şekillendirme?
Yani hastanın isteğine bağlı olarak değişir tabii yapılacağımız olan prosedür ve ameliyatın planlaması. Yani vücut operasyonları da çok keyifli bir şeyler tabii ki. Vücut operasyonları yani bunlar her şeyi içerebilir. Yani hem karın bölgesi hem popo bölgesi hem göğüs bölgesi. Bunlar hem yağ transferi olabilir hem implantlar kullanılabilir.
Hı hı.
Yani yapılacak şeyler çok.
Peki şimdi yağ transferi ne demek? Yani yerlerini mi değiştiriyorsunuz?
Yağ transferi tabii yani biz yağ aslında çok değerli bir doku.
Hı hı.
Ve biz bu doku doğru bir şekilde kullanmaya başlayınca zaten çok güzel bir sonuçlar ortaya çıkabilir. Yani yağ transferi aslında baktığımızda vücudun her bir bölgesine ve yüzümüze de aynı şekilde kullanılabilir bir şey.
Hı hı.
Ha, yok, yok, siz devam edin. Ben çok önemli bir şey geldi aklıma, tutacağım onu. Siz devam edin.
Tamam, <laughs> tamam. Şimdi vücuda baktığımızda yani yağ transferi biz hem meme şekillendirmede kullanıyoruz, hem popo ve kalça şekillendirmede kullanıyoruz. Alt bacak yağ transferi yapıyoruz. Yani alt bacaklar bazı insanlarda çok zayıf duruyor ve işte biraz hafif bir çarpık bacak şekli oluyor yani bu tür hastalarda.
Çarpık bacak mı mesela?
Biz o şekli kamufle etmek adına yağ enjeksiyonu çok kullanıyoruz. Hatta alt bacak yağ transferi bence en yüz güldürücü ameliyatlardan bir tanesi.
Evet, bu benim şu an çok ilgimi çekti.
Evet.
Yani bayağı çarpık bacakları sadece yağ transferiyle çözebiliyorsunuz.
Kamufle edilebilir. Tabii oraya implant da kullanılabilir. Kas içine silikon implantlar da konulabilir.
Evet.
Yani yağ enjeksiyonu bence daha az travmatik, daha doğal bir yöntem.
Hı hı.
Hele ki bu yağ fazlalığı varsa bu hastada. Yani niye fazlalık alıp kullanmamak? Yani
Seyhan çarpık bacaklık normale mi dönüyormuş?
Evet, çok
tabii tabii kamufle oluyor.
Ben buradayım, farklı yerde değilim, inanamadım yani.
yani hayır, şimdi şunu
Yani onu şey gibi
Gerçekten
bak şöyle anlat.
düşünün.
muhteşem ama yani böyle bakın
Tabii.
Evet, yani iz yok, bir şey yok değil mi hocam?
onlar çok büyük sıkıntı.
Evet, ben size şöyle anlatayım ya kabaca.
Bir iz bırakıyor mu herhangi bir yerde?
Evet.
Bir iz bırakır mı?
Şimdi kapalı bir yöntem bu. Orada herhangi bir kesiler yapılmıyor ama tabii hani o kanülleri içeri sokmak için 2-3 milimlik ufak tefek kesiler yapılabiliyor tabii ki bu ameliyatta.
Evet.
Onlar pek iz bırakmıyor zaten.
Normal onlar.
Yani şey gibi düşün mesela çarpık bacak görüntüsü nasıl olur? Yanlara doğru hani böyle bir çıkıntılı oluyor ya, iç kısımlar eksik oluyor gibi düşünün.
Evet.
Evet.
Hani buraya da yağ konulunca bacak daha düz ve daha harmonik bir şekil alıyor. Aslında bunun tedavisi bu.
Ay
Çok iyiymiş.
Yani bizim elimizden gelen
Muhteşem.
çok hoşuma gitti.
bu.
Evet,
Muhteşem.
Evet.
çarpık bacak olup üzülen kişiler için evet daha detaylı yapalım.
Bunu daha sonraki inşallah yeni programlarda konuşalım. Tamam mı? Açalım bunu.
İnşallah, inşallah tabii, inşallah.
Peki sizin sosyal medya hesabınız var mı? Instagram var mı?
Var tabii ki.
Söyler
Tabii tabii.
Söyleyelim.
misiniz onu? Bakarsın çarpık bacaklı olan, özür dilerim, olabilir. Doğuştan olabilir. Kusur değil ki bu.
Tabii ki.
Sonuçta kusuru kapatabiliyoruz diyor.
Tabii ki.
Arayabilirler, yazabilirler.
Her zaman, her zaman.
Söyleyin isterseniz.
DR yani doktorun kısaltması DR Medine Kantürk Plastic Surgery olarak geçiyor.
Tamam. Zaten efendim
Herkesi beklerim tabii ki her zaman.
Ay çok hoşuma gitti bu.
YouTube'u tekrar. Evet.
Benim kadar zor.
Bir daha tekrarlayın.
Buyurun tekrar. <laughs>
<laughs>
DR Medine, pardon DR Medine Plastic Surgery olarak geçiyor.
Evet. Evet.
Soyadım orada yok, pardon.
Sana göre öyle basit geldi de bir dakika dinle. <laughs> Efendim Seyhan, seninkini alalım. Bir söylesene, merak ediyorum.
SYHN, SYGR. Çok kolay.
Ne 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 J J J K K K. Efendim <clears throat> bakın bugün son yayın. İdare edin bizi. Çünkü bunu hak ettik. Bunu başardık. 35 yayın yaptık ve İlk sezonumuzun son bölümü bu. Ve alnımızın akıyla çıktığımıza inanıyorum. Ve sizlere inşallah utandırmadık, dilimiz sürçtüyse de affola diyeceğim artık.
Evet. Affedin, evet.
Affedin bizi. Kusurlarımız böyle idare edin ama kusurları kapatıyoruz işte gördüğünüz gibi. Peki yağ diyoruz ya, çok merak ediyorum.
Evet. Evet.
Yağ nerede var?
Ya
Ya da nereden
Nerelerimizde var?
karın bölgesinde oluyor,
alınması doğru?
Karın bölgesinde genellikle, yani yeterince yağ nereden bulacağız o anlamda diyorum yani.
kalça bölgesinde oluyor, alt bacakta bile olabiliyor. Tabii tabii.
Değil mi?
Yani çok zayıf hastada bile bir miktar yağ alınabilir.
Evet. Evet.
Ama tabii hasta kaşeksikse, yani hiç yağ yoksa o zaman yöntemi, yapacağımız uygulamayı değiştirmemiz lazım.
Peki. Evet. Bravo. İkinci sorun, göğüse dediniz ki göğüslere şekillendirme yapabiliyorum dediniz.
Hı hı. Evet. Evet.
Peki çok affedersiniz, silikon da koyuyorlar.
Tabii ki.
O arada kalan boşluklara mı yağ enjekte ediliyor?
Yağ enjeksiyonu aslında meme operasyonları da amacı ne biliyor musunuz? Şimdi şey gibi düşünün.
Evet, lütfen.
Şimdi implant zaten implant operasyonel meme büyütmek adına zaten bunun altın standardı.
Göğüs operasyonlarında.
Yağ enjeksiyonu buradaki olan amacı aslında memeyi büyütmek değil. Ama çevre dokuyu biraz daha kalınlaştırmak ve implantlı ve implantsız bölgenin geçişlerini yumuşatmak gibi düşünün.
Hı hı.
Evet.
Yani şimdi siz eğer ince bir kumaş altına implant koyarsınız, onun kenarları ve geçişleri keskin olur.
Evet.
Belli olur dışarıda.
Ama yorganın altına koyarsınız eğer implantı, geçişler yumuşatılır.
Evet.
Evet.
Yağ enjeksiyonu da buradaki olan amaç aslında o. Yumuşak doku biraz kalınlaştırmak.
Evet. Evet.
Çektim çektim.
Dekolte bölgesini biraz daha
Daha ne?
Evet.
güzel göstermek gibi
Doğru. Evet.
Peki iyileşmeyi de arttırıyor mu yağ transferiyle birlikte silikon konduğunda?
düşünün. Yağ enjeksiyonu kendi tek başına aslında bir ağrılı bir uygulama değil. Ki hastanın şöyle bir fayda da görüyor buradan. Yani mevcut olan yağ birikimlerinden de kurtulmuş oluyor.
Hı hı.
Yani dolayısıyla hastalar bunu çok seviyor.
Mutlu oluyorlardır
Evet.
Evet, mutlu oluyor.
Yağ alıyor, uygun
bence de.
Zaten oradan
Evet.
ihtiyaç olan yere gönderiyor.
kurtulmuş oluyor, konuluyor. Aynen öyle.
Normal şartlarda hadi göbekten çık buraya git diyemiyorsun ya
Yani
Tabii, tabii.
herhalde.
yağlar da zaten hep karında.
Size de gelmek zorundayız.
Yani
Hep karında
Evet.
genellikle karın, işte bel kısmı aynen.
birikiyor. Evet, gereksiz. Bir de hocam yaş aldıkça
Ve genellikle gereksiz oluyorlar zaten.
Evet.
istemediğimiz yerlerden de gidiyor. Hani karında birikiyor ama başka yerlerden de eriyor.
Ya aslında ben size şöyle söyleyeyim. Nereden kayıplar daha çok görüyoruz?
Evet.
Yüzde daha çok kayıp görüyoruz.
Hı hı.
Yani dolayısıyla aslında bizim yağ hücre sayımız vücutta sabittir ve yüzde sabittir. Ama işte yüzdeki olan hacimler eksiliyor. Bizim kemik çatımız küçülüyor.
Hı hı hı.
Dolayısıyla o amaçla da yüzde de kullanılıyor zaten yağ transferi.
Peki şimdi aklıma şu geliyor. Mesela karın bölgesinden yağları çektiniz yönteminizle.
Tamam.
Peki oradaki deri yumuşamıyor mu? Boşalmıyor mu? Böyle garip pürüzlü, buruşuk bir şey kalmıyor mu orada?
Ya zaten eğer deri fazlalıkları varsa o bölgede zaten sadece yağ alımı olmaz. Yani o deri fazlalıkları da almak lazım o bölgeden.
Bu konuda hastaları zaten biz bunları tabii eğer ihtiyaç varsa, yani bu ihtiyaca göre, evet.
Deri fazlalığını alıyorlarmış ama evet. Ha, ihtiyaç varsa.
Ve yağ alım konusunda ve hatta yağ enjeksiyon konusunda bence kullandığınız ekipman çok önemli.
Çok güzel. Evet.
Hı hı.
Yani mesela biz şahsen lipomatik cihazı kullanıyoruz. O titreşimli bir cihaz daha homojen bir şekilde yağları almamızı sağlıyor.
Hı hı.
Evet.
Yani o bölgedeki olan oluşabilecek düzensizlikleri önlemiş oluyor gibi düşünün.
Hı hı.
Ama eğer karında sarkan bir doku zaten var, bunu zaten almakta fayda var.
O zaman karın germe mi deniyor bu
Peki
O zaman devreye karın germeye giriyor.
operasyona?
Fetçüz olayı sizin Bursa'daki yerinizde de var mı?
Hı hı.
Orada da su alabiliyor musunuz, yağ suyu?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii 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 tabii.
Seyhan bir <clears throat>
Ya suyunu her yerde çıkarıyoruz demek ki
Tabii.
gün beni şu yere bir götürsene.
ya suyu. Tabii ki seve seve.
Yani merak ettim onu, görmek isterim. Buyurun efendim.
Sırada kol var, soracağım şimdi yavaş yavaş.
Evet.
Kol tamam. Hı.
Evet, mesela koldan da yağ alımı mümkün mü? Yani kolu.
Tabii ki.
Bu çok geldi.
Yani şimdi mesela baktığımızda aslında bizim vücudumuzda böyle hani yumuşamaya, hafif bir sarkmaya olan bir takım müsait bölgeler var.
Çevremden de bu soru çok soruluyor.
Yani önce onlar yaşlanır gibi düşünün bölgeler. Bunlar kolların iç kısımları ve uylukların iç kısımları.
Hı hı.
Dolayısıyla o bölgede bizim çok dikkatli davranmamız lazım. Ve o bölgedeki olan yağları aldığımızda o bölgedeki olan cildin kalitesini de önceden bir değerlendirmemiz lazım. Cilt kalitesi düşükse zaten belki de oradan yağ almamakta fayda var.
Evet.
Almamakta fayda var.
Alınırsa ne olur?
Alınırsa eğer yağ oraya cildi sıklaştırma adına bir takım cihazlar kullanılır.
Hı hı.
J-plazma gibi hani böyle cildin kolajen dokusunu uyandıran bir uygulamalar ya da o bölgedeki olan deriler alınır.
Yöntemleri.
O zaman da işte kol germeler devreye girer.
Evet. Evet.
O zaman daha izli bir yönteme başvurmuş mu oluyoruz?
Ya tabii ki sonuç olarak bütün germe ameliyatları baktığımızda eşittir bir iz. Ama bu izler nedir? Yani biz onları vücudun doğal kıvrımlarının içinde saklamaya çaba gösteriyoruz. Bir de bu izler doğru bir şekilde ameliyat yapılsa, hastanın da yara iyileşmesi kaliteli ise bence çok dert edilecek bir şey değil.
Evet. Evet.
Ama tabii burada hastanın yara iyileşme kalitesi de çok önemli. Kimisi çok mükemmel iyileşiyorken kimisinde biraz daha sıkıntılı iyileşebilir.
Tabii.
Olabiliyor.
Tabii.
Peki Medine Hocam bir şey soracağım. Hep genellikle bayanları konuşuyoruz.
Hı hı.
Seyhan'ın yüzünden.
Evet.
Biz erkekler bu pazı yapmak için o yağı oraya koyabilir miyiz?
Tabii ki.
Bak işte.
Tabii ki.
Ya.
Göğüslerimize koy. Bizde de göğüs var.
Evet.
Koyabilir miyiz?
Tabii ki koyabiliriz.
Karın kası ya da
Gerçekten.
Tabii ki, tabii ki.
Peki ne kadar...
Zaten kas içine yağ konulunca bu kaslı görünümü arttıran bir şey.
Evet. Ne kadar zaman alıyor?
Ameliyat mı?
Evet.
Yani şimdi yapacağınız ameliyata bağlı olarak.
süresi.
Mesela diyelim ki yok.
Kesme mesme yok galiba. Yani sadece yağ.
Mesela diyelim ki sadece hani pectoralis dediğimiz hani böyle göğüs kasına bir yağ koymayı düşünüyorsak eğer.
Evet.
Önce biz bu yağları alıyoruz yani gerekli olan bölgelerden.
Evet.
Bu da ortalama işte bir saat maksimum. Bir de koymak da bir yarım saat kadar gibi düşünün. Yani 1,5 bilemediniz 2 saat.
Evet.
gibi.
O zaman anlatın.
Ameliyat süresi 2 saat.
Ben
Aşağı yukarı evet.
siz şeydesiniz, Bursa'dasınız.
Bursa'dayız biz. Evet.
Bir soru beni ilgilendirebilir.
Tabii. Evet.
Hayatımda böyle vücutçuları izliyorum.
Hı hı. Hı hı.
Abi şöyle baklava baklava yapıyorlar.
Evet.
Ben gelsem baklava yapabilir misiniz?
Hı hı. Ya şimdi değerlendirmek lazım sizi.
Yani ne, bende de biraz var işte yani, var göbek.
Evet, yani muayene etmek lazım. Eğer mesela diyelim ki karın bölgesinde bununla birlikte bir gevşeklik de varsa, batın içinde de yağlanma varsa bizim
Hı. Evet. Ama baklava yapılabiliyor diyorsun.
yapılabilir.
Evet.
Evet, yapılabilir ama hastaya özel hani değerlendirme ile ilgili bir şey.
Ha, görmemiz lazım.
Hasta uygunsa yapılabilir.
Bravo. Şimdi oldu.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
İstediğimiz buydu.
Evet. Yani her vaka da buna uygun olmayabilir.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Eğer erkekler de isterse yağ transferlerinde baklava şekli yapılabilir karına ve göğüslere, buralara dolgular yapılabilir ve pazılar yapılabilir.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii tabii. Tabii ki.
Süper.
Tek o da değil. Son dönemlerde araştırmalarda erkekler kalça, yani yağ transferini kalçaya da istiyorlar.
Yani buradaki olan evet. Tabii ki.
Çok fazla artmış durumda
Tabii. Tabii.
Erkekte mi kalça istiyor?
erkekte.
Evet.
Öyle
Allah Allah.
Tabii.
değişti her şey.
Yani enteresan, neyse yani.
Evet.
Son dönemde duyuyorsundur tüp mide
Evet.
Yani buradaki olan amaç hastaları feminize etmek değil.
operasyonlarını.
Yani bir erkeği feminize etmek değil. Aslında erkeksi görünümünü arttırmaktır.
Evet.
Dolayısıyla hani çok da hani böyle yadırgamayın yani bence bu ameliyatları. Buradaki olan amaç önemli.
Yani o zaman ya ben şimdi kadınlara ait biliyorum estetiği. Demek ki erkekler de keşfetmiş.
Yok. Bizim çok erkek hastalarımız var.
Popoya kadar gitti siz, kalçaya kadar maşallah yani.
Tabii.
Tebrik <laughs> ediyorum.
Tabii.
Bravo yani.
Peki bu yağ transferlerinde operasyonu olduk. 2 saat yaklaşık söylediniz.
Evet.
Sonrasında bizi ne bekliyor hasta olarak?
Yani eğer bu sadece yağ enjeksiyonu ve yağ
Ağrı, sızı,
Yağda ağrı olacağını sanmıyorum.
alımıysa evet çok asla çok ağrılı değil. Tabii ki çok ağrılı değil ama mutlaka ufak tefek ağrılar olabiliyor.
minik ağrılar.
Ama onların derecesi nasıl bir derecede oluyor? İşte böyle ağrı kesiciler kontrol altına alınabilecek bir ağrı düzeyi oluyor. Yani farklı ameliyatlar biraz daha ağrılı ama izole yağ enjeksiyonu ve yağ alımı yani biz neredeyse ağrısız olarak kabul ediyoruz.
Yani vücut o yağı kabul edene kadar yeni yer belli bir ağrı veriyordur yani.
Yani şey gibi düşünün aslında şöyle kabaca konuşursak deri ve yağ dokusu çok ağrılı bir doku değil.
Onu tahmin ediyorum ben.
Ne zaman ki kas devreye girdiğinde ve kemik yapıları devreye girdiğinde hasta daha çok ağrı duyabiliyor.
Evet.
Ağrı oluyor.
Efendim yağla ilgili nereden ulaşabiliriz?
Peki. Ha, onu söyleyelim, evet.
Özür dilerim. 0536 610 0860. Lütfen soru hattına efendim Medine Kantürk'e ulaşmak istiyorum diyebilirsiniz. Belki de yayına bağlanmak istemeyip utanabilirsiniz. Oraya yazın, Medine Kantürk'e ulaşmak istiyorum yağ transferiyle ilgili. Söz veriyorum, ben Seyhan'a yollayacağım. Seyhan da sizi Medine Hanım'la buluşturacak. Son 3 dakikamız ve Seyhan buyurun.
Şimdi olduk operasyon, ağrımız sızımız da yok. Peki ben kaç gün ayıracağım?
Hı hı.
Mesela böyle bir operasyon düşünüyorsam sosyal hayattan ne kadar uzaklaşacağım?
Kaç gün sürer?
Ya ben size şöyle söyleyeyim. Bu ortalama 3 günde olabilir, bir haftada olabilir. Bir de bu sizin sosyal yaşamınıza bağlı olarak da değişebilir.
Ya da yurt dışından gelen hasta için.
Yaptığınız işe bağlı olarak değişebilir. Yani yurt dışından bir hasta geliyorsa biz onu en az bir hafta misafir etmek isteriz Türkiye'de. Bu da en az bir süreç.
Hı hı.
Bir de iyileşme kalitesi ve hızı hastadan hastaya büyük bir değişiklik gösterebilir.
Tabii.
Ağrı toleransı çok büyük bir değişiklik gösterebilir.
Çok haklısınız.
Yani herkes bir bireydir, bir uniktir aslında baktığımızda.
Çok haklı.
Hı hı.
Ama ortalama 3 günle başlayıp yani 7 güne kadar, bazı hastalara süreçinde 2 haftaya kadar da uzayabilir.
Bir hafta.
Yani onun %100 yani böyle bir kuralı ve garantisi yok.
Evet. Ama azami bir hafta olarak
Evet.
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 görüyoruz. Evet.
Demek ki bir 5.
Ortalama bir hafta olarak kabul etmek lazım.
gün kontrolünden sonra.
Evet.
Tabii.
Peki hocam, şimdi son dönemde çok duyuyoruz tüp mide operasyonları ve insanlar ciddi oranda zayıflıyor.
Hı. Evet.
50-60 kilolara kadar ulaşıyor ve derileri sarkıyor.
Evet maalesef.
Bu operasyonlara siz obezite sonrası estetik adını vermişsiniz.
Evet.
Öyle araştırmalar öyle geçiyor.
Evet.
Bu operasyonlara biraz değinelim. Nasıl operasyonlar?
Bu operasyonlar başka başka bir zevk meselesi bence. Yani ben o vücut operasyonları, o majör ameliyatları çok seviyorum. Çünkü biz bir hastaya çok büyük bir değişimlere uğratabiliyoruz bununla. Bunlar küçük bir ameliyatlar değil gerçekten. Vücut şekillendirme operasyonu. Özellikle de orada kesme biçme ameliyatı varsa ve hastanın deformasyonu ileri derecedeyse, vücudun her bir bölgesindeyse varsa zaten tek seansta bu
Hı hı.
Tabii.
ameliyatlar olmaz.
Tabii.
Bence vücut şekillendirme operasyonu biraz ekip işi. Bu açıdan da biz güçlüyüz yani çünkü bir ekibimiz var ve bu ameliyatları 1 v 2 v yahut 3 cerrah bile aynı anda girebilir.
Hı hı.
Bu da ameliyatın sürecini kısaltıp daha sağlıklı bir şekilde bitirmesini de sağlıyor bu ameliyatların.
Hı hı. Hı hı.
Yani eğer başlangıç noktasını sorarsınız bana neresiyle başlamak lazım? Aslında ben hastalara hep şunu soruyorum. Hangi bölge sizi öncelikle
Sizce hangi bölge diyorlar?
Rahatsız ediyor.
rahatsız ediyor? Evet, mesela diyelim ki genellikle meme diyorlar, karın diyorlar.
Hangi bölge diyor? Evet.
Ve diyelim ki hasta meme söyledim.
Evet.
Meme. O zaman biz bununla neyi kombine edebiliriz?
Evet.
Öyle başlıyoruz bu yola.
Bravo. Bravo.
Yani o zaman memeyle kol yapılabilir, karın yapılabilir.
Hı hı.
Orada dururuz.
TS.
İki bölge seçiliyor
Teşekkür ederim.
Tabii.
demek ki.
Evet.
Arkasından da işte farklı bölgeler devreye girer.
Efendim Medine Kantürk'e teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok tatlı ve keyifli bir sohbetti. Efendim.